Polyar Makina bin dokuz yüz seksen beş yılında kurulmuş bir firmadır. Kişilerin birbirine ve çalışanlarına olan güveni kısa sürede başarıyı getirmiştir ve bugün Adana Orta Ölçekli Sanayi Sitesi'ndeki altı bin metrekare kapalı alana sahip fabrikamızda talaşlı imalat ve hidroelektrik santralleri için cebri borular, sürgülü ve radyal kapak, ızgaralar, hidrolik kaldırma üniteleri üreterek yüz yirmi kişiye istihdam sağlayacak potansiyele ulaşmıştır. Polyar Makina, bulunduğu birçok baraj ekipmanları, daimi teçhizatları ve H E S projeleri tamamlamış bulunup, devam eden projeler için kendine referans oluşturmuştur. Türkiye'nin birçok yerinde tamamladığı ve devam eden bu projelerle birçok işçiye istihdam ve güvenilir bir çalışma ortamı yaratmıştır. Çalıştığımız tüm şantiyelerde müşteri memnuniyetini ön planda tutarak sadece işin teslimatında değil, proje tesliminden sonra da müşterinin istek ve şikayetlerini dinleyip çözüm yolu bularak gereken hizmeti sağlamaktayız. Firmamız, gelişen teknolojiye ayak uydurarak, aynı sektörde bulunan firmaların bir adım önünde bulunarak ilerisi için güvence sağlamıştır. Zengin bir mühendis ve teknik eleman kadrosuna sahip olan firmamız, şantiyelerde ve atölyede projenin en ince ayrıntılarına kadar hakim olup çalışan elemanları bu direktifte yönlendiriyor ve iş sonunda gerekli kalite kontrol işlemini tamamlayıp müşterinin bu konuda hiçbir sıkıntı yaşamasına imkan vermemekteyiz. Sürekli olarak genişletmekte olduğumuz makine parkımız, çalışma alanımız ve firma çalışanlarımızla sektörün öncü ve daimi firmaları arasında yer alarak daima kaliteli işler çıkarmasını hedeflemekteyiz. Firmamızın belgeleri arasında Kalite Yönetim Standartı I S O dokuz bin bir iki bin sekiz, İşçi Sağlığı ve Çevre Yönetim Sistemi I S O on dört bin bir ve OHSAS on sekiz bin bir bulunmaktadır. Firmamızın yaptığı baraj ekipmanları daimi teçhizat imalatları, cebri boru, sürgülü ve radyal kapak, ızgaralar, ızgara temizleme makinesi, hidrolik kaldırma ekipmanları, omak ve mak kapakları, çelik köprü ve çelik yapı projeleri.